Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Anker marka Soundcore Bluetooth Speaker'ı inceleyeceğiz. Speaker'ın ön kutu yüzeyinde bize Superior Sound olduğu ve patentli olduğu gözüküyor. Aynı şekilde yirmi dört saat oynatma süresinin ve Bluetooth dört sıfırı desteklediğini sunuyor. Kutunun sağ yüzeyinde bize ithalatçı firmanın bilgileri geliyor. Aynı şekilde burada model numarası ve Q R kod bulunuyor. F C C I D aynı şekilde kutu üzerindeyken speaker'ın da arka yüzeyinde olması gerekiyor. Hemen onları da göstereceğiz. Arka yüzeyinde ise birkaç takım özelliğinden bahsediyor ve diğer kutu yüzeyinde ise on sekiz ay garantisi olduğu bilgisi mevcut. Kutumuzu açalım. Görüldüğü gibi kutuyu açtığımızda karşımıza böyle bir görünüm geliyor. Hemen speaker'ımızı buradan çıkartalım. Görüldüğü gibi sade, hoş. F C C I D kamerada büyük ihtimal gözükmüyor olabilir ama speaker'ın üzerinde yer alıyor. Input yani şarj girişinin beş volt bir amper olduğu yazıyor. Model numarası da aynı şekilde speaker'ın üzerinde mevcut. Hemen kutu içeriklerine geçelim. Kutu içerinden Anker'in bize kendisinin sunduğu bir kullanma kılavuzu ile birlikte geliyor. Burada özellikleri yer alıyor. Bunu dileyen kişiler bakabilir. Aynı şekilde distribütörün de garantisi ve kullanma kılavuzu burada yer alıyor. Türkçe bir şekilde incelemek isteyen arkadaşlar aldığında buradan inceleyebilirler ve cihazı kullanabilirler. Şimdi ise kutunun diğer bir şeyine bakıyorum. Burada şarj edebilmemiz için bize U S B kablosu sunulmuş. Gayet kaliteli, hoş bir U S B kablosu. Zaten sadece şarj amaçlı kullanılacağı için uzun süreli kullanım bize sunacaktır. Kutu içerisinden herhangi başka bir şey çıkmıyor. Evet, kutuyla işimiz kalmadı. Kutuyu da gönderelim. Gelelim şimdi speaker'ımıza. Gayet ağırlığı sunuyor bize. Kaliteli malzemeden üretildiği belli. Üst kısımda power tuşu, ses kısma, durdurma ve oynatma, ses açma ve Bluetooth tuşu yer alıyor. Alt kısımda ise cihazın yerden biraz yükselmesi için çentikleri bulunuyor. Arka kısmında ise kendi logosu bulunuyor. Herhangi bir başka bir şey yok. Hemen cihazı power tuşundan açalım.
Görüldüğü gibi power tuşundan açtım ve telefonuma Bluetooth üzerinden direkt bağlandı. Hemen bakmak istiyorum tekrar. Evet, bağlandığı yazısını da görebilirsiniz. Eğer Bluetooth'a bağlanmamış olsaydık görüldüğü gibi mavi ışığı yanıp sönüyor. Hemen cihaza tekrar bağlanalım. Görüldüğü gibi bağlandım ve bağlandığıma dair bana bir uyarı verdi. Şimdi ses kalitesini bir kontrol edelim. Biraz kısık seste açacağım. Daha sonrasında ise sesi yükselteceğim.
Temizlik ürünlerinde aradığın ne varsa Trendyol'da. Sen evde kal, ihtiyaç.
Şu an kısık seste duyuyorsunuz müziğin sesini. Yavaş yavaş yükselteceğim. Ona göre ses kulağınız aşina olabilir. Aynı şekilde cihaz üzerinden de ses kısıp ses açmanız mümkün. Görüldüğü gibi ses, bilmiyorum kamerada yani videoda nasıl çıkıyor. Gayet kaliteli bir ses deneyimi sunuyor bize. Alan kişiler gayet keyifle müzik dinleyeceğinden eminim. Hemen speaker'ın diğer yüzeyinde bulunan bölümden bahsedeyim. Burada mikrofon girişi var. Şarj edebilmeniz için power girişi var. Ve sağ kısımda ise A U X girişi var. Aynı şekilde en sağ bölümde ise şarj ettiğinizde size bildirim ışığı desteği sunuyor. Görüldüğü gibi gayet kaliteli. Fiyatı ise dört yüz elli bandında başlayan kaliteli bir speaker. Tercih edilebilir alınmak konusunda. Cihaz tanıtımımız böyleydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.